Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun muhteşem görüntülerinden, muhteşem karelerinden yepyeni bir video ile daha yine sizlerle beraber. En özel, en güzel, en muhteşem görüntüleri her zaman sizlerle paylaşan güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu ve yakışıklı oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan'dan hazırladığım özel videolarımı, özel paylaşımlarımı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerin, yeni paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.